Haydi başlayalım bakalım. otuz tane Premier Lig upgrade, yetmiş sekiz artı da yaptık. beş tane. Walkout şey iyidir her zaman. seksen dört. Bu vardı bende ya. Kesin vardı bende bu. Bu üç yetmiş sekiz artıyı bir bakacağız. Bir sonra bakacağız. Ama şimdilik çok şey gelmiyor. Mantıklı gelemedi bana. Sürekli bir İspanya geliyor. Ben ilk, ben tek tek açmayacağım abi. Ya da La Liga ile başlayalım hadi ya. Tamam. Alakamız yok zaten. Millet ön izlemeden çıkarıyor. Doğru diyorsun. Kayıttaydım Ozan dedim ya. Kayıttaydım. Atacağım. YouTube'a atacağım. Twitter'ımı da takip et. Twitter'a da atacağım yarın büyük ihtimal. Walkout güzel. Güzel. Walkout olması güzel. Kim var oğlum? A cross. Kaçıncı cross oğlum bu? Aa, bunu şimdi vereceğiz ama. Ee, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, iki tane karışık gideceğim ya. iki tane de şimdi Premier Lig. iki O, iki O, iki O gideceğim. Tamam, kalkmadı. Kaldırdık. Arjantin, Martinez. Kanka otuz paket vardı. üç tane, beş tane de yetmiş sekiz artı yaptım. otuz beşten başladık açmaya. yirmi altıdayız şu anda. on La Liga, on Premier Lig, on Lig birdi. E, o şekilde. Şimdi iki tane de Lig bir açalım. Richarlison kötü. Kim geliyor? Kaleci. Ben tek tek La Liga tek tek başlayacağım bundan sonra. La Liga devam. seksen beş falan gel. Walkout gel. Fernando geliyor. Haydi oğlum. Pas geliyor. Bono geliyor. Allah'ım yarabbim ya. Canales ne istiyor acaba benden? Ne yapacağız şimdi? Devam abi yetmiş sekiz artı. Kaldırdık. Hradecky. En azından böyle yetmiş sekiz artı yapınca hani e, duplicate gelme olasılığı da az oluyor. Yine kaldırdık. Oğlum bu paket İspanya paketi beyler bu. Kimse kandırmasın birbirini. Bu bildiğin İspanya paketi ya. Kardeşim sola da gitmiyor gerçi. Ya tamam buradan hani İspanya tamam da. Premier Lig devam haydi. Yok bir şey. Açamadıkları paketlere üzülmüyor. Bence de ya. İnsanlar teselli buluyor. Walkout sonunda be. Ruben Dias tabii ki değil mi? Başka kim olabilir ki?
Neyse iyi yine. E bende var bu. Ne yapacağız oğlum? Bittik. Bittik bittik. Bu satılabilirdi bendeki. Evet. Güzel. Ya buradan aslında gelme ihtimali vallahi çok yüksek bak. Vallahi çok yüksek. Ama getirtmiyorlar işte. Getirtmiyorlar. Bu lig S B C'lerini getiriyorlar ya, aslında çok kolay gibi görünüyor buradan çıkarmak ama yok. Adamlar onu ayarlıyor. Baksana walkout bile gelmiyor. Zaten bir walkout kim var? Kante falan var. E, Ruben Dias var. Bruno Fernandes var. Başka kim var? Thiago Silva falan var. Baksana ya, o çıkan, dikkat ediyor musunuz? Çıkan oyuncular bile aynı. Hani mesela, mesela o kadar şey yapıyoruz. Walkout'ta bir Kante gelsin, Thiago Silva gelsin, gelmiyor. beş tane paketimiz. Sol yok zaten. Sol yok. Yok abi, ben hayatım boyunca bu kadar kötü paket açmamıştım FIFA'da ya. Yok yani. O hesapla girseydim vallahi açmıştık ya. Kardeşim bir sola gitti. Ben Lig bir yapmak istemiyorum ya. Lig biri açalım, bir ondan bir sıyıralım kendimizi. Zaten gelmiyor. Benim gerçekten umudum artık kalmadı. Solu, solu unutmuş ya benim hesap. Sola gitmeyi unutmuş. yirmi tane yetmiş sekiz artı üç oyuncu. altı. Hadi oğlum. Evet. Işığı bile kaldıramıyoruz. altı Ankara. Ay ay. Inform geliyor ama kalkmadı bile Hollanda. Bu arada bir Hollanda'dan gidiyoruz. Oo, Vincent Janssen geliyor. on bir açacağım ondan sonra. Hiçbir şey gelmeyecekmiş. Walkout gelsin lütfen ya. Zapata. yedide hakimi var. on bir açacağım şimdi. Walkout hadi. Yok değil. Ricardo Pereira. dörtte futbolcu var. dört. Inform yine kalkmıyor. Yine Janssen mi? Yok. Kim oğlum bu? Morelos. Sürekli bu geliyor zaten. yedi.
Kaldırdık. Walkout olur mu? Lan oğlum Van Dijk'ı verdi. Bir Mbappe'nin bir görevini daha yapalım. Walkout bile gelmiyor yani. Baksana. Saçma sapan Højbjerg'ler falan geliyor. Kardeşim kaldırırsın. Walkout da ver bari ya. Yok Tadic veriyor. Di Maria yok. Kostic. O iyi. seksen beş iyi. Xabi Alonso valla benim zor ya. Kalk kardeşim. İspanya vermezsen adam değilsin. Bak Firmino ver. Oğlum walkout ver. Allah ya İspanya nasıl sokayım artık ya. Ne İspanya'ymış bu? Şans ya vallahi. Çok örneği çok var bunun. Ne alaka oğlum? Ne alaka? Oğlum bu ne alaka? Aklım gitti ama. Pirlo beş skill değil mi? Oğlum. Net on bir. <laughs> Ya bu ne? Abi şans şans. Lan bu ne alaka? Allah Allah. Tövbeler olsun ya. Yayını arkaya aldım gene de oğlum sen arkada tut şu yayını. Gözünü seveyim ya. Oğlum bu iyi lan. yetmiş sekiz artıdan bu çıktı lan. Ananı ilk defa öyle bir şey gördüm lan. Tam İspanyollara sövüyorduk. Aynen bir daha bir çıkıp girsene ya. Bir şey deneyeceğiz. Oğlum buradan ikon çıkarmak da şov yani biraz. Toty ikon bir de. Şans diyorduk ya işte tam onu konuşuyorduk. Harbi şans ya. Bu bak normalde bu imkansız bir şey. Yemin ediyorum imkansız bir şey ya. yirmi tane daha üç yetmiş sekiz artı. Allah'ım walkout çok şükür. Robertson güzel güzel güzel. Güzel. Kankacığım seksen beş artı üçüm yok ki benim. Kaldırdık. Walkout değil İspanya. Oh. İspanya psikolojimi bozdu benim. Hadi oğlum walkout. Allah'ım ya ben çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ben ya. Buradan gelmişti Totti Pirlo. Yok.
Neyse seksen beş iyidir. İkon yapılır. Lig S B C'lerini yapacağız. Oğlum bak İspanya'nın, ya sizin İspanya'nız batsın ya. Psikolojimi bozdu bunlar benim ya. Ne geliyor? TOTY. Hadi be. Oblak. Aa. Bu bir şey diyeceğim. seksen üç artı on değil mi? Ya kapat gidelim. Kapat gözünü seveyim. Bu ne ya? Yok yok evet gerçekten daha kötüsü yok ya. Geçmiş olsun. Walkout değil. Voyvoda tabii ki. Ben de diyordum nerede Voyvoda nerede? Walkout. İngiltere. Sağ bek Trent Alexander-Arnold. Çıkmadı Halil ya. Ne yapalım abi? Ne var? seksen beş artı üç ve tamam haydi bakalım. Tamam üç olsun. Haydi. Gel hadi be. Oğlum bu walkout da mı değil? Vallahi walkout de ya. Bu paketler niye böyle ya? Ha iyi iyi. <laughs> Bak bu, bu onu yapabilir ama. Mahrez. Yok. Gayet iyi. Gayet iyi. <laughs> Bütün şey Team of the Week havuzu bu. Sende de aynı. Siz nereden aldınız bu paketleri ya? Uruguay Torreira. <laughs> Lan adam Fenerli be kardeşim ya. Adam Fenerli adama Torreira getirdik. Walkout ama TOTY şey mi? İkon mu? <laughs> Çok kötü.